Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürlerim, Sivil Toplum Kuruluşu üyeleri, Sayın Okul Müdürü arkadaşlarım, Sayın Doğuş Haber yetkilileri, değerli konuklar, sevgili öğrencilerim, hepiniz programımıza hoş geldiniz. iki Nisan tüm dünyada otizm konusunda farkındalık oluşturmak ve otizmden kaynaklanan sorunlara çözümler bulmak amacıyla iki bin sekiz yılında Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak ilan edilmiştir. Otizm, yaşamın erken dönemlerinde kendini gösteren ve sosyal ilişkilerde, iletişim kurmada, davranış kalıpları oluşturmada ve bilişsel gelişmede gecikmeler ve sapmalarla izlenen bir gelişim sorunu olarak kabul edilmektedir. Değerli konuklar, her insan dünyaya farklı özelliklerle gelmektedir. Herkesin kendine has fiziksel, duygusal ve sosyal yapısı vardır. Herkes, herkes için gerekli olan eğitim, otizmli çocuklarımız için aynı zamanda bir tedavi yöntemi olduğundan büyük önem arz etmektedir. Bu açıdan erken teşhisle birlikte verilecek özel eğitim onları toplumsal hayata kazandıracaktır. Devletimiz otizmli çocuklarımızın daha iyi şartlara kavuşabilmesi için tüm imkanlarını seferber etmektedir. Bizler de onların sosyal hayatta yer alabilmeleri ve kendi ihtiyaçlarını mümkün olduğunca bağımsız karşılayabilmelerini arzu etmekteyiz. Otizmli bireylerin çocukluktan itibaren ön yargılı ve ayrıcalığa maruz kalmadan nitelikli eğitim alabilmelerini temin etmek ve onlarla daha iyi bir yaşam sağlamak başta otizmli çocuklarımızın aileleri olmak üzere toplumumuzun her bireyin birer görevidir. Yıllardır gerçekleştirilen çalışmalarda otizmli olan bireylere sunulan uygulamalar arasında en büyük gelişmeler eğitim alanında meydana gelmiştir. Bu bağlamda otizm olan bireyler için erken, yoğun, kesintisiz ve birebir sunulan özel eğitim uygulamaları kritik önem taşımaktadır. Öğrenme ihtiyaçlarında bireysel farklılıklar olduğu için tek bir öğretim yaklaşımı yoktur. Ancak sosyal beceri, dil konuşma becerileri, motor beceriler, akademik beceriler için etkinlikler ve davranış değiştirme uygulamaları başta olmak üzere yoğunlaştırılmış sistematik bir eğitim sunulması otizmli olan bireylerin gelişiminde oldukça önem arz etmektedir.
Bu duygu ve düşüncelerle Dünya Otizm Farkındalık Günü vesilesiyle düzenlenecek etkinliklerin otistik çocuklarımızın yaşamlarına katkı sağlamasını diliyor. Çocuklarımızı en samimi ve duygularımla kucaklıyor, ailelerine ve onlar için fedakarlık göster, gösteren öğretmenlere ve ayrıca İshakağa Ortaokulu özel eğitim sınıflarının yapımında yapımını üstlenen Boçay Derneği'ne teşekkür ve şükranlarını sunuyorum.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli Abdürüm, iki Nisan Farkındalık Haftası dolayısıyla fark yarattığınızdan dolayı hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Müdürüm teşekkür etti. Asıl teşekkürü biz ailelerin ve Boçay Derneği olarak biz sizlere ediyoruz. Çünkü okulumuzun en iyi, en iyi binasını çocuklarımıza tahsis eden Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm ve değerli okul müdürüme huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Otizmle yaşamak zordur. Evlenirsiniz, çocuğunuz olur, çocuğunuzu çok büyük bir özlemle kucağınıza alırsınız. Ama bir yıl, iki yıl geçtikten sonra bir şeylerin yolunda gitmediğini fark edersiniz. Tabii ki e, bazen bizim Anadolu'da şu vardır, e, derler baba analar analar. Ya bunun abisi de geç konuşmuştu, e, annesi de geç konuşmuştu. Sorun bu değildir. Tabii ki gelene, bazı gene, genetik farklılıklar olabilir. Ama yapılması gereken ilk iş psikiyatriye başvurup otizm tanısı varsa o tanıyı almak. Tanıyı almakla bir şey değişmiyor. E, anne toz konduramaz. Benim çocuğum otizmli olamaz. Çünkü bunu ben yaşadım. E, babalar kesinlikle kabul etmez. E, tabii ki evlattır. Bunu kabullenmek zorundasınız. Çünkü çocuğunuzu hayata hazırlamak zorundasınız. Yapmanız gereken artık burada işiniz başlıyor. Yakın çevreye anlatacaksınız. Kardeşlere, diğer e, aile çevrelerine ve topluma anlatmak zorundasınız. Bu süreçte yaş geçer, gelir, eğitim süreci başlar. Değerli eğitimciler, sizler iğne ile kuyu kazıyorsunuz. Biz otizmli aileler bunu çok iyi biliyoruz. Yerine göre çocuklarımıza annelik yapıyorsunuz. Yerine göre babalık yapıyorsunuz. Yerine göre de farklı eğitim alanlarında yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Burada ateş düştüğü yeri yakar derler ya, ateş düştüğü yeri yakması demeden burada işte eğitimcilerimizin yaptığı gibi, anne babalık yaptığı gibi hepimiz sivil toplum kuruluşları, tüm kuruluşlar el ele vererek bu işin üstesinde gelebiliriz. Aksi takdirde bu işin, bu yükün altında hepimiz kalırız. Burada eğitimcilerimize Boçay Derneği, ailelerim adına teşekkür ediyorum. Şükranlarımızı bir borç biliyoruz. Ayrıca bugün e, çocuklarımıza ufak e, ikramlarda bulunan Asaf Gıda ve Murat Toprak'a teşekkür ediyorum. Bugünkü etkinliği e, düzenleyen, otizmde fark yaratan e, Beykoz bu konuda birçok ilçeden çok daha farklıyız. E, birçoğumuz e, çok şanslıyız inanın ki, özellikle ben bunu Boçay Derneği adına söylüyorum ve diğer dernek e, ailelerimiz de aynı şekilde, diğer e, engelli derneklerimiz çat kapı anında ilçe milli eğitimimiz olsun, kaymakamlığımız olsun, tüm diğer kurumlarla irtibata geçebiliyoruz. Bu bizim için büyük bir şanstır. Kendilerine huzurunuza teşekkür ediyorum. Bugünkü etkinlikte emeği geçen Sayın Kaymakamlığımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürüme, okul müdürüme ve siz değerli S T K temsilcilerim ve okul müdürlerime otizmde fark yarattığınız için teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Minik bir elden yola çıkarken ellerim farklı dünyalarla tanıştı. Bir parmağı vardı sahi, çeşitli renklere değerdi. Bir nefes yelkenleri suda yüzdürürken bakışları bakışıma değmezdi. Hep farklı yerlerde yaşadı belki, hep benliğim bilmeden gezinip durdu ruhumda. Belki bir kelimeye hasret bıraktı dilleri, öylece masum kaldı yanı başımda. Anladım ki o da çok şey öğrenmiş, ben de öğrenmişim. Onu hayata çekerken gözyaşlarım avuçlarımı ıslatmış, tomurcuklanmış umut. Farklı dünyaların benzersiz ve rengarenk çiçeği. Ellerim okşarken başını öylece dik dur. Islak dudaklarından bir öpücük bırak yanaklarıma ki tebessümün tesellim olsun.
Bugün sizlere otizmin ne olduğunu, belirtilerinin neler olduğunu ve bununla alakalı bir farkındalık oluşturmak adına küçük bir sunum hazırladık. Bundan söz etmek istiyorum. Şimdi öncelikle otizm çocuklarda ilk risk belirtileri yaşamın ilk yıllarında, yani daha çok ilk üç yaş içerisinde gördüğümüz bir sorun oldu. Bununla beraber özellikle sosyal ilişkiler kurma, kurmayla alakalı problemler yaşıyor ve bunu sürdürmekte Zorluklara neden olan gelişimsel bir bozukluk otizm.
Arkadaşlarım, S T K'ların kıymetli temsilcileri, kıymetli başkanları, kıymetli velilerimiz, kıymetli öğrencilerimiz. Tabii bugün çok özel bir gün, farkındalık günü. Biz de Beykoz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, en güzel, en hassas, en yaygın şekilde bu faaliyetleri yapmak istiyoruz. Çünkü hakikaten bu çocuklarımız çok özel. E, İçlerinde bir kötü niyet yok, art niyet yok. Her şeyi en saf, en temiz. Belki hepimizden aslında çok daha güçlüler o anlamda. Çünkü bizler içinde kötülük olmayan ya da ne bileyim art niyet olmayan işte e, mutlaka vardır ufak tefek de olsa ama bunlar da sıfır. Bu bence bir eksiklik değil, en büyük yükseklik, en büyük yücelik. Onun için bu çocuklarımızın her zaman yanındayız, her zaman yanında olacağız. Kıymetli annelerimize, babalarımıza her zaman destek vermeye devam edeceğiz. Öğretmenlerimiz, okul müdürümüz ve yanıma gelir misin? Gel, gel. İsmin ne senin? Gel bakayım bir. Esma, Esma. Beraber konuşalım mı Esma? Esma beni beğenmedi. Peki. Ee, her türlü teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere kutluyorum. E, tabii bugün bitmiyor. E, devam edeceğiz biz faaliyetlerimize. E, hepinize iyi günler diliyorum. Elinize sağlık. Ama ben bir tane annemizi de konuşturmak istiyorum. Çünkü aslında bütün kelimeler onlarda. Biz e, evet destek vermeye çalışıyoruz. İşte elimizden geleni yapıyoruz Milli Eğitim olarak ama asıl en büyük yük onlarda. Şimdi şöyle gözüme birini kestirdim. Nurcan Hanım, seni alabilir miyim buraya? Bir anne duygularını yansıtmak için.
Bunun faturası bana çıkardı.
Ama hazırlıksız olanı güzeldir zaten. Evet, Nurcan Hanım çocuğunun yanından hiç ayrılmayan, gerçekten her zaman onunla birlikte, birlikte yatan, birlikte kalkan, değil mi? Ben de tabii bunları nereden biliyorum? Ee, eşi bizim mesai arkadaşımız, ondan biliyorum. Dolayısıyla bir dinlemek istiyorum. Nasıldır? Bir gün nasıl geçer? Duygularınızı şöyle bir alırsak çok mutlu olacağım. Bütün anneler adına.
Teşekkür ederim öncelikle.
Evet, kusura bakmayın, gözlüğümü çıkartmıyorum. Çok kısa bir zaman önce katarak ameliyat oldum. O yüzden ışık rahatsız ediyor.
Geçmiş olsun.
O yüzden affınıza. Ya gün nasıl geçiyor? Gün otizmle başlıyor, otizmle bitiyor. O yüzden pek farklı bir şey olmuyor bizim hayatımızda. Biz sabah kalktığımızda onunla birlikte, onunla birlikte kalkıp, onunla birlikte yemeğini yiyip, onunla birlikte okula gidip, onunla birlikte okuldan dönmek gibi oluyor. Bu sadece benim başımda olan bir şey değil. Benim gibi hisseden, benim gibi yaşayan bir sürü arkadaşım var, bir sürü anneler var. O yüzden bilmiyorum, hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Hepimiz farklı farklı şeyleri yaşamış olsak da aynı noktada buluşuyoruz. Bilmiyorum yani dile anlatamıyorum şu anda da.
Evet, anlıyoruz. Biz anlıyoruz değil mi?
<laughs> Ama e, biz onların sesi, kulağı, görmeyen gözü, duymayan kulağıyız.
Hepimiz.
E, konuşamayan diliyiz. Onların her hareketi, en ufak bir hareketi, en ufak bir göz temasında biz onların ne hissettiğini, neler düşündüğünü anlıyoruz ve çevremize de anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü evet, her anne çocuklarını çok iyi anlar ama otizmli anneler bir başka anlıyor. Her anne çocuklarını çok sever ama otizmli anneler çok daha çok sever. Çünkü bir adanmışlık var burada. Evet, biz normal gelişim gösteren anneler çocuklarını büyütür, geliştirir, belli bir şeyden sonra bırakır, kendi yollarını alır. Ama biz öyle değiliz. Biz onların her zaman arkasında, yanındayız ve kesinlikle hep böyle de gidecek. Bilmiyorum, ben bütün annelerin emeklerine sağlık diliyorum. Kesinlikle çocuklarımızı en iyi şekilde yetiştireceğimize inanıyorum ve onları asla bırakmayacağız.
Evet, her anne baba çok kutsal ama otizmli çocuklarınızın annesi babası gerçekten iki kat daha kutsal. Hepinizin Allah yardımcısı olsun. Allah çocuklarımızın yolunu açık etsin inşallah. Biz de Milli Eğitim olarak onların yaşam becerilerini geliştirme adına üzerimize ne düşerse her zaman buradayız. Öğretmenlerimin de eline emeğine sağlık. Sizlerin de Allah yardımcısı olsun inşallah. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Sizler de iyi varsınız. Biz sizlerden güç alıyoruz ve her zaman yanımızda olan ilçe Milli
Dur şimdi körler sarılar birbirine ağırlanır <laughs> olmasın.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum herkese katılmanızdan dolayı. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Peki, sağ olun, var olun.
Gel gel.
üç, iki, bir, sıfır.